Aç camı ya.
Devrini bulmaya çalışıyorum. İki. Evet. Evet.
Evet, yaklaşık bir boy. Ah, devir kestik Selçuk'a bakarken.
Açıyoruz.
Evet, adeta çamaşır ipi gibi. Şu an bayır aşağıyı yakaladım. Yaklaşık üç dört boy kadar farkı açtık.
Öndeyiz.
Evet, dört boy, beş boy, altı boy, yedi boy, sekiz boy, yok altı boy.
Boy boy gidiyoruz.
altıncı vitese taktım şu an. Vallahi araba kesiyor kendini. Boşaltıyor. Bir şey tuttu arabayı, aynı Gökhan'ın araba gibi. Ya benzin bitiyor.
Benzin bitiyor. Bence kesin benzin bitiyor.
Allah.
Stop mu etti?
Yok yok. Çıkacağız da. Ani durmak istemiyorum.